Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibe küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibe küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi merazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti ve veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gümmeti ve ya şefi'il ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keremike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gümmeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keremike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'il ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşfi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ve ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'il ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti veşi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hılleti veşi marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keramike. Ya tabibi küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz bi yedi galet hıleti ve marazi. Ya şafil illeti bi lütfike ve keremike. Ya tabibe küllü daim ve devain küllü şeyin. Ya nebiyyir rahmeti ve ya kaşifel gummeti ve ya şefi'ül ümmeti ve ya rahmeten lil alemin.